Ben de mobilim abi.
Sen de mobilsin. Allah'ım neden hep üzücü haberler benim başıma geliyor? Biri indi.
Abi ne yapalım, biz de bilgisayar hemen.
Biri indi. Biri indi. Biri indi.
Tamam.
Göremiyorum. Bir daha mı göremedim? Evde. Şu evde ama nerede göremedim ki ya.
İnternet.
I got supplies. I got supplies.
Benim internet.
Abi şurada abi.
Enemies ahead.
Abi şurada canım yok. Şurada.
Bir saniye dur.
Pusuyor abi.
Bir saniye.
Tamam, sıkıntı yok.
Merdivenin orada mı? Bizim adam lan orada.
I got supplies.
Bizim adamdı oğlum o. Ben vurdum onu.
Benim internet şu an çöp. Bekle kapıyı açayım, belki internet gelir.
Bir daha vardı sanki ya.
Enemies ahead.
Ben de ondan korkuyordum.
Aa, molotof attı birisi.
Ben.
Herhalde. Ha, tamam.
Üst katta biri var ama. Üst kata gidiyorum. Girdim ben içeri. İçerideyim. Çok yakınlarımda. Siz de olabilirsiniz yani.
Ben de geliyorum abi.
Sesler çok karıştı şu anda. Ne? Araç geldi buraya. Yani en azından şeyin dışında.
İnternet.
Uzaklardan griler. Araç geldi.
Enemies ahead.
Araçtakini hallettim.
Enemies ahead.
Evde mi?
Ben onu görmedim.
Enemies ahead.
Evdeymiş galiba.
Aynen. İşaretli abi.
Oğlum hile diyecekler ha. Buradan Uzi ile vuruyorum adamı. Allah hile diyecekler ha. Düşürdüm ben o adamı. Keyfinize bakın. Burada birilerini gördüm.
Oğlum bu internet çok olamaz. Çok kötü internet.
<laughs> Çıkmıyormuş. Daha çıkmıyormuş. Aşağı düştüm ya.
Silah yarım saat sonra çekiyor.
Benim bir tane vurduğum adamın kili gelmedi.
Abi ben aşağı iniyorum.
Bir tane vurduğum adamın kili gelmedi bana. Kaldırdılar mı acaba?
Salon boşalmış, ben salona geçiyorum.
Çıkartacak.
Şunu alayım. Gel. İnterneti koruyorum.
<laughs> Ne haber?
Bir abartmıyor, normal adam mı?
Normal adam diyorum.
Ben ses kıstım da full sesim gelsin diye hemen.
Nerede lan bu?
Abi bunun da kar 98 var, alacağım mı?
Kullan kullan. Bak keyfine.
Tamam alayım ben. Ay Ares bir susmadım be. Ay burada iki tane kar aracı var.
Onları ben indirdim zaten.
Aa, alana gidelim mi şimdiden?
Gideriz. Emirhan gel.
Abi gel.
Sen git, ben böyle... Tamam. Al beni, al beni. Hadi. Gelin. Araç gel bak, geri geri zor çıkıyor ya.
Bir dakika dönebilirsin mi?
Tabii tabii.
Araç dönebilirsin.
Benim yeleğim yokmuş ya.
Araç dönüyor mu?
Döner döner.
Çok zor dönüyor. Şu Azrail abi.
Şuna bir bakabilir miyim? Yeleğim yok ya. Yeleğim yok, yeleğim yok. Kim?
Tamam bekliyorum.
İşte seviye 1. Yelek yelektir. Ne yapıyoruz? Hadi gidelim. Sensör bende Uzi var. Ben ateş edebilirim. Devam edelim. Teşekkürler. <clears throat>
Bence biz onunla daha iyi.
Şuradan yavaşla burada.
Keşke araba olsa ya.
Sekiyor bazen. Evet sekiyor. Evet. Devam et.
Ben bilmiyorum yani. Aa adam.
Durma, durma, durma. Dur burada. Binanın içinde. Al onu.
Aldım. Uzi alacağım ya, Uzi daha iyi.
Burası temiz gibi ama. Arkadaşları varsa
Bence temizdir abi, bot da o çünkü.
belli olmaz ya.
Pek yok.
Ben başka silahla oynayamayacağım.
<laughs> Aklıma komik bir şey geldi. Şimdi nereye?
Selam.
Bak dönme.
Şimdi bana kaybolan villadan geldik. Villanın arka tarafı şu evlere gidebiliriz. Villayı işaretlemiş ama villadan geldik zaten ya.
Dön. Biz Castle'a gitmedik mi? İlk atlamadık mı?
Gittik gittik gittik. Sen Emirhan'a bakma, o villaya gittik zaten biz de. Benim işaretlediğim yer var. Bak villanın arka tarafı. Sağdan devam et.
Şurada.
Ben var ya şimdi dörtlü bir takım gelecek alacak bizi.
Şurada
Oğlum buraya gelmedik mi zaten? Biz villaya inmemiş miydik ya?
gelmedik abi.
Biz
Biz
Kuledeydik.
Castle'a indik, pardon pardon.
Castle'a atladık.
Doğru doğru tamam be.
Kulede.
Gel. Yaşlı başlı adamla dalga geçmeyin.
Ben dalga geçmiyorum ki. Kuledeydik. Bence William çatısında adam olabilir.
Emirhan şu senin zamansız araç sürmelerin var ya beni bitiriyor ya.
Kimin, benim mi?
Emirhan Emirhan. Burada kimse yok ki.
Hı. Dur, adam mı? Adam değilmiş. Aa, adammış. Fark etmedim. 3x var. Kompansatör varmış. Keskin.
I need a scope.
Aa, susturucu keskin nişancı.
Benim de huzura ihtiyacım. Adam var.
Salondayım ya, internet güzel.
Adam var. Nereden gidiyor? Bot mu anlamadım. Bence bot.
Bot veya değil. Her düşman düşmandır yani. Her düşman düşmandır. Felsefe ise.
Aynen, çok güzel abi. Ben G36C'yi alsam mı acaba? Yok.
Al al değerlenecek diyorlar.
Uzi daha iyi seviyorum.
Buradaki vikendi haritasında şeyden güçlü diyorlar ya. M400'den güçlü diyorlar.
M4
Marked a vehicle.
Bundan gidebiliriz ya.
Abi yakıt bidonu alıyorum. Şey bir şey olur, lazım olur falan.
Fena değil ya şeyi. Bir yerden ateş sesi geldi.
Ben mi süreyim?
Ateş sesi geldi.
Ha, ateş.
Ha. Vuramadım. İşte.
Biden arkadan da sıkıyordu abi. Hallettin mi onu?
Ben iki kişi aldım ama şeyi kaldırabiliyor musun?
Arkadan da bir ses kaldırdım abi de.
Geleyim destek.
Kit lazım mı? Yok, lazım değilmiş. Ben de bir kit döneyim.
M24 var adamda.
Allah aşkına.
Şurada M24 var.
Abi
Marked an enemy's death crate.
siz alın.
Uzaklardan sıkılıyoruz. Bir adamı nerede vurduğumu hatırlayamadım.
Let's go.
Babam arkadaki kediyi sıkıştırıyor.
Artık villadan gidelim ya. Araca doğru mu gidiyoruz?
Kuleden mi? Yeni nişancıyı hiç sevmiyorum ben. Sevmeyen de vardır yani. Pek kişi vardır.
O da dert ya.
Sen biliyor musun abi? Yeni nişangahı.
Yani ne bileyim ben çok takılmıyorum öyle şeylere. Çok pro bir iş.
Zaten hiç çıkmıyor.
Öldürmek.
Drop varsa drop'a gidelim mi? Tabii yok.
Drop alacak yetenekte miyiz bilmiyorum, tartışılır. Almışlar oğlum, oho.
Aa drop
İçinden geçmişler drop'un. Drop'u tokatlamışlar.
Toros var.
Ne yapıyoruz? Şu araç değiştirme oyunu hastayım bunlar araç değiştirme oyunu ha.
Toros var.
Abi çünkü
Mesela 98'ine susturucu gözüküyor.
daha yeni ki
Abi dedikten sonra
bindiğimiz araba çok kolay, çok kolay patlayan bir araba.
tamam.
O yüzden değiştirdim.
Olabilir.
Yoksa değiştirdim.
Yeni mi? Ha, korkuyor gidiyormuş. İlla sana.
Bence iyi. Buradan sonra sana yürüsek mi?
Mağaraya gidelim mi? Tabii varsa.
Ya sağlam konuşalım da öyle ayakları fazla giremeyiz ya. Ya aklım gidiyor var ya size.
Abi benim telefon sen söyle.
Şu evler sıkıntı.
Şey abi adı neydi unuttum ya.
Ben de burada bir araç var. Park halinde. Burada bir araç var. Şöyle rastgele sıkıp da acaba
Enemies ahead!
Abi sen buradan emin misin?
düşman gördüm diyor ama. O
Şuraya da diyor ama.
Marked a location.
aynadaki yüzün olmasın o. Trollüyor da olabilir ha. Bunun huyudur yani bu. Artık geldiyse diyelim bakalım. Ne var ne yok.
Abi hatırladım bak. Bazı fightlarda benim telefon kasabilir, ölebilirim. O yüzden söyleyeyim ilk başta.
Canın sağ olsun. Arka. Ne alaka?
Tepeden sıkıyor bence.
Aynen ya, şöyle kafanı kaldır da rahat vurayım seni. Tepedeki sağlam vuruyor. Ben buradan hayatta işaret koyamam. Herif hiç sektirmiyor ya. En nefret ettiğim oyuncu. Hiç sektirmeyen oyuncu. Çıkmayın abi, çıkmayın. Arka geldi, haydi. Olaya bak şimdi.
Ama gördüm.
Tepedekini gördün mü?
Şu ağaçta. Ha?
Marked a location.
Tepedeki baygın, tepedeki baygın. Baygın bana.
Baygın da.
Kaldırdılar hemen.
Benim
Şu arkadan bir ses geldi o ben biraz da ona gitti kafam ya.
Evet adam olabilir.
abi en son şuradan kaçmaya çalıştı.
Kankam işaret at.
Marked a location.
Şuradan kaçmaya çalıştı.
Bakıcım ben onları görürüm ama vuramam.
Abi buradan gitmemiz lazım. Beni takip et, gidelim buradan gel.
Bence geliyorum.
Kediler de iyice saçmaladı.
Abi adam var.
Gördüm.
Yakın.
Duydum ama görmedim.
Nerede?
Şura.
Enemies ahead!
Bir saniye.
Abi ya adamlar tüm silah var. 3 kişi var. 4 kişi var burada.
Haydi.
Lan yuh, tek attı. Abi ya bitirme bari. Şerefsiz herif ya.
Abi alırsın. Hadi Enes abi.
Bir saniye.
Enes abi. Üçü baygın Enes abi. Enes abi. Enes abi beni alman lazım şu an.
Seni almam lazım mı?
Enes abi geldi.
Arkadan helal be.
Haydi. Hepiniz öldünüz mü şimdi?
Abi sen cam bas. Cam bas alan.
Abi adam yanında cam var. Abi orada basma, orada basma.
Hayır, mecbur basacağım. Alan geliyor.
Koş çabuk.
Püh. Kötü oldu. Adam beni arkalayacaktı. Ben onu arkalayayım dedim. Yetişemedim ama. Onları...
Abi önüme 4 kişi atladı.
Olsun.
Ya oğlum. Ben de istedim hani kurtarayım sizi ama.
13 leşi var onun.
Abi yok şimdi.
13 leşim var abi.
Ben ona çok vurdum da ölmedi.
Aynen aynen.
İşte bazen... Yok ya, iyi mücadele ettiniz ya dediğim gibi. Ben de bakayım nereye kadar götüreceğim.
Ama iki dört değil mi abi ya? Nasıl kilitledi lan elim?
Abi arkamdan gelecek.
Kim gelecek arkamdan? Alan mı?
Adam adam. Dördüncü L. Dördüncü L.
Hayır hayatım, hepsini vurdum ben.
Abi onlar dörtlediler.
Vurdun mu?
Hepsine vurdu.
Hepsini öldürdüm ben.
Ha tamam. Okey.
Şuralardan gelen varsa gelir. Adamları da lootlamadım ha. TKS'de 3x var. Uzak fight'a giremeyeceğim. Bakalım kaçıncı olacağız.
Burada artık bu nesilde bitiriyorlar. Nedense hep.
Bu evlere bakasım var ama alanda bir saniye sonra gelecek. Cins yerdeyim ya.
Bence de.
Solun. TKS'de 6x olsaydı uzaktan alırdım ama yakına bu silahla zor girerim ya.
Abi bende 3x olmasa onun şey 6x olsaydı o ağaçtaki diyecektim.
Almadım ya. Alan geliyor diye hiçbir loot'a bakmadım ya. Baktım orada Emirhan'a şov yapıyorlar.
Bakmayacaksın abi öyle.
Bir girdim içeriye aldım dördünü ama Emirhan'ı kurtaramadım ya. Herif dedi baktı bu üçünü aldım. Lan dedi ben de bundan birini alayım dedi. Emirhan'ı sıktı kafasına. Normalde ben dördünü alıp seni zaten görmedim bile düştüğünü. Emirhan'ı kurtarıp böyle alana girecektim ama olmadı. Bayağı bir sıkıntılı olacak benim için.
Olsun.
Bir de 3 kişi oynadık başladık.
9'u karşı bak kalıyorlar yine.
Aha.
Yine arkalamışlar.
Ah be! Ağaçtaki öbür adamı görmedim.
Ah be.
Ağaçtaki öbürünü görmedim.
Öbür adama çok